Çağatay.
Ha.
Hadi kalk çocuğum. Kalk bir dışarı çık. Gez dolaş bir şeyler yap. Yayılma böyle, kalk hadi.
Niye?
Erişte keseceğiz.
Erişte mi? Kesin anne, benimle ne alakası var ya?
Çocuğum, koltuklar lazım. Erişteyi kesip bunların üzerine seriyoruz. Her kış aynı şeyi yapıyoruz biliyorsun işte.
Ya üf!
Sen ne oldu acaba? O askerlik işi ne oldu? Ha? Niye gitmiyorsun sen hala askere?
Çağıracaklar, bekliyorum, ne yapayım yani?
Allah Allah. Sen git, ben geldim de. Hadi beni askere alın de.
Oldu. Sanki Nurten teyzeye gidiyoruz. Askerlik bu ya, elinde kahveyle gidilir mi ben geldim diye?
Ya gidilir tabii, niye gidilir? Hayır diyeceksin ki. Hayır ben geldim, bir an önce askerliğimi yapayım bitireyim ki SSK'lı bir işe gireceğim. Sonra da hayırlısıyla evleneceğim dersin.
Genel kurmayı çok umrundaydı benim işim. Zaten ben SSK'lı iş falan istemiyorum. Yazar olacağım ben.
Çağatay, vallahi billahi vuracağım o ağzını böyle. Babanı çileden çıkaracaksın artık ha. Hayır. Yazarlık mazarlık yok. Öyle bir şey yok. Bak yazdın gönderdin, baban da izin verdi. Gönderdin hikayeyi, ne oldu?
Ne demek ne oldu? Cevap bekliyorum işte.
Ha?
Birinci olacağım. 1 milyon lira para kazanacağım. Babam da mosmor olacak, sen de mosmor olacaksın.
Bak mosmor falan diye konuşma.
Tamam, çıktım, çıktım.
Vallahi billahi. Aa!
Tuvalete girip çıkıyorum.
Terbiyesiz ayol.
Ben gidiyorum.
Sen nereye gidiyorsun? Erişte keseceğiz.
Anne ben okula gidiyorum.
Bitmedi gitti o okul. O okul bitmedi gitti.
Bitecek, hiç merak etme. Bittikten sonra ben hemen evleneceğim. Evlendikten sonra hemen de taşınacağım. Böyle dedikodusu falan olmayan çok güzel bir mahalleye gideceğim ben yani. İnşallah.
Hiç. Allah! Hiç. Kapıyı açar mısınız?
Açıyorum.
Rica etsem.
Nazlı hadi hadi hadi. Ahmet bekliyor.
Heh.
Ay nasılsın anneciğim?
İyi canım. Sen nasılsın? İyi bakalım.
Gülden, bugün Ergun da okula gelecek biliyor musun?
Ha? E gelsin. Ne suratındaki bu ifade ya?
Ne ifade ediyorsun? Dedem gibi giyiniyor Ergun Gülden ya.
Ne güzel bak. Giyinsin öyle güzel. Bak baban çok beğeniyor.
Ben beğenmiyorum. Anneciğim ben beğenmiyorum, tamam mı? Ya insan içine çıkaramıyorum çocuğu yani. Ne hale getirdiniz çocuğu ya?
Hadi iyi günler.
Hadi, hadi Allah zihin açıklığı versin. Allah akıl fikir versin. İnşallah. Allah.